Şimdi arkadaşlar size şey göstereyim. Genelde bana gelen sorular evlerin fiyatı. Bakın otuz metrekare ev doksan bin yen. Şöyle tabii içerisinde bunlar böyle şeysi. Bir oda, tuvaleti, işte banyosu, lavabosu, yemek yeri falan. Şöyle biraz daha geniş olanı otuz üç metrekare. Fazla da şey yapmıyor. yüz otuz bin yene çıkıyor mesela. elli beş metrekaresi iki yüz bin yene çıkıyor. elli bir metrekaresi iki yüz otuz bin yene falan. Tabi bunlar, şunlar önemli yani. İstasyona uzaklığı, yakınlığı, yürüyerek sekiz dakika falan, üç dakika, on üç dakika, beş dakika falan. Böyle beş dakika. Ee, Akabane istasyonuna bir dakika, işte başka bir yere Iwabuchi mu? Kore Iwabuchi desu ne? Akabane Iwa...
岩淵。
Iwabuchi. Iwabuchi'ye on iki dakika uzaklıkta. Yine şöyle yirmi beş metrekare ev. doksan bin yen diyelim buna. Hani yuvarlayalım. Yine istasyona beş dakika. Böyle fiyatlar değişir yani. yirmi beş metrekare. Evin tabi yeniliği, eskiliği. Ona göre de fiyatlar böyle değişir. Yine böyle tek ev bir K, bir K, bir, bir L D K diyor mesela. Bir, bir de küçük böyle şeysi. Balkonu da var. Mesela bunun bir balkonu. Bu da balkon küçük böyle. Böyle işte fiyatlar arkadaşlar.